Arkadaşlar, ben X-Scrolls. Bu da benim ek videom. Herobrine'i öldürüşümü görmenizi istedim. Ama tabii ki çok canı var mı, az mı canı var bilmiyorum. Ama konuşamıyorum bile. Adam bak tamam, adını ben de Herobrine yazarım ama kırmızı yazı o biraz zor. Ya abi seni öldürmek için ne yapmak lazım? <gasps> Öldü. Öldü, inanamıyorum, öldü. Cookie al. Herobrine's Madness. Bırak lan beni. O zırh almadan hiçbir yere gitmiyorum. Squark's Nightmare. Çok güzel. Bu burada da bitti. Şimdi Wither'la küçük bir işimiz olacak. İnanamıyorum. Onun baltası benim. Herobrine's Madness. Ulan bırak be, bırak be. İlla bir CD takmadık diye var ya. Dur lan, kendime bakacağım. Of, müthişim. Ben müthişim, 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 ben müthişim. Çak, çak. Hayır, şimdi değil. Problem this summer Wither. Ben şimdi o portalı bulacağız. Neyse. Bu bonus videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de efekt vardı sanırım. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.